Deniz. Hayır, prim yapan da böyle yapsın. Doğru söylüyorsun.
Kaybetmeyi göze aldıysan ben seni silmekten şeref diyorum. Ağır çekimi al, ağır çekimi al. No, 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 no.
Sen virüslü müsün?
Nasıl?
Virüslü müsün sen?
Virüslüyüm tabii.
Yok ya.
Oğlum bu ne yakışıklılık lan. Bildiğin kendime aşık oldum lan. Saçlara bak hele lan. Bana düşmeyen kız da ne bileyim.
Ne bileyim.
Bu ne burada? Ayakların neden bunun üzerinde?
Ayaklarım yere değmiyor.
Ayaklarım yere değmiyor.
Allah'ım sen ona doğru yolu göster ya Rabbim. Amin. O yoksa o bu yolu bulamaz. Tın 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 tın.
Dayı ne yaptın dayı?
Oğlumuz çok zeki bir öğrenci ama derslere çalışmıyor.
Sosyal medya çok ilginç bir yer haline geldi. Gerçekten tuhaf bir yer haline geldi yani.
Bu mu hocam? Değil ama bak değil.
Bak sayfam bak. Bak sayfam bak.
Abi neden odanda tuvalet kağıdı var? Kardeşim benim burnumu siliyorum.
O bende de var ama bitmiş ya.
Benden haber almadan dönme demiştim.
Dönmek zorunda kaldım.
Umarım ölmek zorunda kalmazsın.
Şerefsiz olsunlar. Gerçekten şerefsiz olsunlar. Ben şerefsiz seviyorum. Hani böyle her dediğimi yapan bir insan olsa sıkılırım. Şerefsiz olduğumu sürüklüyor peşimde.
Seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor. Vay orospu vay.
Şarkıyı söyler misin? Şakarun, şakarun.
Ben sana bu kadar böyle bağlıyken sen nasıl attın beni içinde? Sana bir çift sesim var bu.
Senin gibi kızım var.
Benim gibi kızınız nasıl olabilir ki abla?
Vallahi kızım var.
Sakallı kızınız mı var?
Yok yani senin yaşında demek istedim.
<laughs> Teyzeyi niye kırdın ya? <laughs> Elime mi bakayım ne var?
Ha, jumbo jumbo, jumbo jumbo.
Yok yok, jumbo mambo yok. Yok jumbo yok. Kanka kanka. Kanka. Kanka benim kanka. Jumbo değil kanka.
Ha, kanka jumbo.
Beni bırakıp
gitme bir yere, gidersen ölürüm ben.
Bak dünyayı kimse kurtaramadı ama ben kurtaracağıma eminim. Ben örümcek adamım, Spiderman. Taksim'in Spiderman'iyim ben. O kadar.
Allah kabul.
Allah kabul etsin.
Ünlü pop sanatçısı öyle bir şey dedi ki izliyoruz.
Çekmeyin. Oha! Yok burada çocuk izliyor ya, Allah belanı.
La bak bana el artistlik ama. Sen benim kim olduğumu biliyor musun lan? Yo kimsin? Ben Bağcılar çocuğuyum. Ya biz orospu çocuğu.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit
Bu herhalde sosyal medyada gelmiş geçmiş bütün komik videoların derlendiği bir şey olmuş. Çok güzel.
Lan manyak.
Lan manyak.
Sana ne lan?
<laughs> Sana ne lan?
Sinem 10 saniye içinde şu köpeği sev.
Benim kedilerimin kokusunu aldığı için de koluma saldırdı. Evet.
Bizim en yeni şehrimiz Nevşehir. Yani adıyla.
İşte bilim insanlarının kaydettiği dünyanın sesi.
Papi çilo. Papi papi. Gel up gel up. A a a a a. Sol çıkar, sol sol çıkar.
Hey, your mom looks like a dog.
Sen kalecisin.
Tamam.
Sen sağ bek. Orası neresi? Ne bileyim ben sağda bir yer. Sen sol bek. Başka ne konum var bilmiyorum. Sen forvet. Ha, forvet sen ol. Aşkım bir şey söyleyeceğim. Top bana gelirse konum gönderin. Ona göre hareket edin.
100 tane sevgilim olacağına bir tanecik yeter. Bu 99 tanesi bir sevgilime kurban olsun. Değil mi canım? Ben seni deliler gibi seviyorum. Çünkü hepsi sana kurban olsun. Canım benim biricik aşkım.
Her yerde hayali yine aldı beni, rüzgar olup sana yine döndürdü bu bedeni. Gittiğimiz o yerlerde canlanır yine düşlerim. Kurdum yine boş hayaller, bilirim dönmen çok zor, ölürüm.
Kaldırma kuvveti nedir?
Bir şekilde kaldırdım. Kaldırmak bizim işimiz. Ya kaldır ama indir.
Abi işte çok zevkliymiş ya. Şu kalçalara bak ya. Şuna dokunacaksın sanki var ya.
Yengen o pezevenk çay dolduruyor.
Alo. İyi akşamlar beyefendi.
Çok çirkin ya.
İyi akşamlar.
Çok Çirkin.
Buyurun.
Mizah.
Lan şerefsiz.
Çok ayıp bir mizah yani.
Abi şerefsiz sensin lan. Lan namussuz. Kavat pezevenk.
Bir dakika.
Gülben'in adı nedir? O soyadı Ergen. Gülben'in adı ne?
Gülben.
Bravo, doğru cevap. Şimdi Barbarossa dediğimiz zaman Barbarossa'nın adı ne olabilir?
Gülben.
Gülben. Gülben.
Buyur. Teşekkürler. Bu ne be? Lan böyle bırakılır mı lan tuvalet? Bunu temizlemek lazım şimdi. Ben yapmadım ama ben işlemeye geldim. Gerçekten ben yapmadım. Hayır, ben sadece çişimi yapacaktım yani.
Dinleyin Romalılar! İmparator Octavius adına düzenlenen bu oyunlarda bu boktan meseleyi çözmenin tek bir yolu var. Bir tarafta saklanan gerçek, bir tarafta sarhoş eden yalanlar. Ama biz bunu yapacağız.
Tamam çözün beni, ver kapı şu köşede yapayım hadi. Burada yapacaksın Sezar'ın önünde hadi. Gel çarmıha yer daha iyi ne lan o? Oo, biz ne bileceğiz kimin bokunu koyup getireceksin. Aşağılık herif! Lan kaç para lan o domates?
Ece çok enteresan. Sen bayağı hukuk fakültesinde okuyorsun. Hangi bölüm?
Hukuk. Trabzon'dan aldım bakır, yar fakir ben de fakir.
Hello motherfucker.
Çok iyi.
Bu şarkıdan sonra hayatım biraz değişti. Sevdiğim kız bana abi deyince ben de ablasını ayarladım. Şu anda enişte diyor.
Anne!
Geçen gün yolda yürüyorum. Bize ne göreyim, direğe çarptım. Sonra dedim ki ya senin burada ne işin var? Çocuklarımın babası evimin direği.
Şarkısında bebekte 3-5 tur atalım diyen kadın pop sanatçımız.
Serdar Ortaç.
Demet Akalın. Kadın pop sanatçımız. Kadın. Derhal, derhal ne yapıyorsun?
Demet Akbağ'dan özür diliyorum.
Çok hoşdur. Ama banana.
Çok hoştur ama banana.
Madem dünyaya dardın, muda kurban niye doğdun? Hayat yolunda yor.
Ay çok tatlı.
Ha? Bana çay koy çay.
To the B, it's M to the B, it's M M M M M to the B, it's M to the B, it's M to the B. Bang.
Benimsin.
Eşkıya mısın ya?
Hayır, aşkıyayım.
Ne kadar aşkına eşkıya bir erkeksin. Kaçır beni, kaçır.
Aşkını, aşkıya.
Oğlum o senin yengen, yengen.
Sen çok akıllı çocuk.
Sen aptal.
Aynen tam o moddayım biliyor musun? Bir dakika geliyorum hemen. Kendime kahve yapsana canım.
Afiyet olsun.
Yarın öleceğini bilsen bugün ne yaparsın?
Altıma sıçarım.
Ne isim koyacağız? Asuman. Orospu Asuman.
Bu ne ya? Çok ayıp ya. Ne biçim bir video bu yani? Çok ayıp ya. Gerçekten çok ayıp. Lütfen lütfen editlere böyle videolar koymamaya çalışın. Cidden çok ayıp. Çirkin yani. Hani çirkin.
Ekim'i coşkuyla kutlarız. Çünkü bugün gel. Çünkü sizin belanızı versin.
Hayat olmuş yaşanmaşam. Amınıza koyayım sabah akşam.
Ya aklıma şey videosu geldi. <laughs> Şöyle bir kız vardı ya, Exe. Geçen yayında izlemiştik. Onu nasıl bulacağız ya?